Herkese merhaba arkadaşlar, selamlar. Hafta içi güzel bir hava, sabah saat 9.30, Ekim ayındayız. Hava güzel, çok soğuk değil, üşütmüyor yani. Şimdi bugün arkadaşlardan birkaç istek var bir konu hakkında konuşmam için. Bu da motosiklet korkusu, motosiklet sürme korkusu ya da motosiklet korkusu. Bundan korkmamayı nasıl başarırız? Şimdi motosiklet korkulacak bir şey mi? Evet. Yani toplumda çünkü bu şeytan icadı denen bir şey. İnsanların korktuğu bir şey. Hızlı kullanılıyor, hız yapılıyor. Tehlikeli olarak görülüyor. Aslında araçlar da kaza yapıyor ama motosikletin kazası kötü oluyor. İşte klasik şeyler söylemeyeceğim, kaporta sizsiniz falan diye. Tehlikeli mi? Yani tehlikeli, evet. Ama bu tehlike araç içerisinde de var. Bunu sürmekten neden korkuyorsun? Şundan dolayı, yani diyelim ki sen şunu söyledin arkadaşlarına, ben motosiklet alacağım. Ya önce böyle bir şey duyuyorsun ya. Daha sonra ya çok tehlikeli. Ne tehlikesi var? İşte düşersin. Düşme tehlikesi var. Var mı? Var. Yok değil. Bir kere önce şunu aklına yaz. Yani bu gerçekten çok tehlikeli bir alet değil. Bunu kullanmak istiyorsan kullanabilirsin. Bunun aklı yok, fikri yok. Tamam mı? Sen hiçbir şey yapmadığın sürece bak bıraktın mı gidiyor kendi. Buna sen müdahale ediyorsun. Yoksa sen bunun üzerinden düşsen de bu dümdüz gider. Ha, bu da tabii klasik bir şey. Yani işte bunu tehlikeli yapan sensin. İşte üzerindeki onu tehlikeli yapan. Ya evet, saçma sapan kullanan arkadaşlar yok mu? Var.
Var, evet. Ama şimdi bunu tehlikeli olmaktan çıkarmanın birinci yolu eğitim alacaksın. Eğitim derken böyle sürücü kurslarına gidip saçma sapan salak salak eğitimler alıp işte 8 çizdim mi çizdim, oradan döndüm mü döndüm, hadi çık trafiğe, kullan bu motosikleti değil. Gerçekten A sınıfı bir eğitimmenden eğitim alacaksın. Bunun nasıl kullanıldığını öğreneceksin. Nasıl fren yapılır, nasıl durulur, nasıl dönülür, nereye bakarsan nasıl hareket edersin. Yani bunu öğrenmen lazım. Eğitimini alman lazım. Eğitimini aldıktan sonra bunun gerçekten bir yerden sonra şu hale geliyorsun. Hepiniz Sherlock Holmes filmini seyretmişsinizdir. Sherlock Holmes filminde bir sahne var, dövüş sahnesi. Dövüşe başlamadan önce dövüşçü rakibinin tüm hareketlerini analiz ediyor ve nerede hangi hareketi, onun yaptığı harekete karşılık ne yapacağını seziyor. Önceden tahmin ediyor ve ona göre hareket ediyor ve kendisi bir fiske bile yemeden dövüşü kazanıyor. Şimdi motosiklet sürerken de aynı şeyi yapmaya başlıyorsun. Eğitimli olduktan sonra, tecrübelendikten sonra. Yani kafanın içerisinde konuşuyorsun. Ne diyorsun? İşte bu motor oradan oraya geçer mi? Ben şuradan geçsem bu aradan geçebilir miyim? Geçtim. Bu araç sağa gelir mi? Dikkat et. Gelmedi. Arkamdan araba geliyor mu? Gelmiyor. İleride trafik sıkışmış. Evet. Sol taraf sıkışık. Ben bu aradan geçebilir miyim? Geçebilirim. Hızımı ayarlamam lazım. Ayarladım. Buradan geçtim. Evet. Araçlar yavaş ilerliyor. Çok hızlanmamam lazım. Çünkü ileride viraj daralacak. Daralınca beni sıkıştırmalarını istemiyorum gibi konuşmalar yapıyorsun. Kendi kafanın içerisinde. Yani birincisi eğitim. Bunun eğitimini almanız lazım. Ve tabii ki bıkmadan, usanmadan bu aleti kullanacaksınız. Ne kadar çok zaman ayırırsan buna, bir süre sonra kas hafızası oluşuyor. Sen istemsiz bu hareketleri yapıyorsun. Hiç aklına bile gelmiyor. Vitese mi dokunacaktım, debriyaja mı basacaktım, gidonu sağa mı kıracaktım, sola mı kıracaktım, hızım yükseldi, vites mi düşüreyim? Bunları kas hafızanla yapmaya başlıyorsun bir süre sonra.
Ve devamlı pratik, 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 pratik yaparak. Bir süre sonra öyle bir hale geliyorsun ki gerçekten bazen tabii arkadaşlar söylüyor ya oradan nasıl geçtin, tehlikeli değil mi gibi. Şimdi kameranın açısı geniş bir açı. Dolayısıyla ne oluyor? Ben buradan geçerken siz çok dar bir yerden geçmişim gibi görüyorsun ama gerçek hayatta o öyle değil. Bir mesafe var. Yani dar ama evet bir mesafe var. Şimdi burada trafik sıkışmış. Şu arkadaş buraya girer mi? İşte bunların hepsini düşünmen gerekiyor. Burada filtreleme yapıyorsun. Dikkatli olmak lazım. Ya çok iyi sıkışmış trafik burada. Çok nadirdir burada böyle oldu. Eğitimini aldın. Dışarı çıktın. Gezmeye başladın. Dolaşıyorsun, pratik yapmaya başlıyorsun. Bir de başlarken bence, yani bu bir kural değil. Bu sana kalmış bir şey. Senin yeteneklerine kalmış bir şey. Ama yani 125-250 cc motorlarla başlamak daha iyi, daha mantıklı. Çünkü bu motorluğun bir ağırlığı var. Bu ağırlığı kontrol edebilmen lazım. Ha, skuterla mı başlamak mantıklı, vitesli motorla mı? O senin keyfine kalmış bir şey. İstediğinle başlayabilirsin. Senin amacın ne bilmiyorum. O yüzden ona yorum yapamam. Yani sen evden işe, işten eve gidip geleyim, markete gidip geleyim diyorsan scooter da alabilirsin. O daha mantıklı gözüküyor. Ben gezeceğim, dolaşacağım. Yine scooterla yapabilirsin ama o zaman vitesli motor kullanmak daha mantıklı. 150-250 cc bandında o sınıftaki motorlar birbirine çok yakın motorlar. Beğendiğin, hoşuna gideni tercih edebilirsin. Ama bana sorarsan mümkünse, bütçen de yetiyorsa Japon motorları alman Motoru da aldın. Bir süre sonra şunu diyeceksin, bana bu yetmiyor. Hızlanmıyor, yavaş kalıyor. İşte ondan sonra bir motor alacaksın ya. O motoru çok sık değiştireceğin bir motor olmasın. Yani çok sık motor değiştirmek iyi bir şey değil. Yeni motorun dinamiklerine alışmak zor. Ya zor derken alışıyorsun, bir süre sonra alışıyorsun ama o alışma sürecinde sıkıntı yaşayabilirsin. Bildiğin bir motorla, sevdiğin bir motorla uzun yıllar geçirebilirsin. Yani bu bitti, işte bunun bir üst modelini alayım. Bu senede geçti, bunun bir üst modelini alayım. Cep telefonu gibi 6 ayda bir, bir yılda bir değiştirme. Biraz kullan, sür. Motoruna alış. Bak o zaman göreceksin ki korkuların da gidecek. Motoruna alıştığın zaman. Ya ben buraya yatsam döner mi? İşte sen o zaman biliyorsun o motor oraya döner mi, dönmez mi? Yatar mı, ne kadar yatar? Bunları biliyorsun. Eğitimini al. Çok güçlü olmayan bir motorla başla. Motorunu çok sık değişme. Bir de bu ekipman işlerini düzgün yap. Yani düştüğünde başına ne geleceğim, nasıl olacak? Yani düşeceksin, evet, bu motordan düşülüyor. Ya ben düşmedim arkadaş şimdiye kadar birisi diyorsa yani dümdüz yolda kullanmıştır. Bir sıkıntıya girmemiştir. Motordan düşmeyen, motoru düşürmeyen biri yok. Ya benim tanıdığım yok. Varsa da muhtemelen dümdüz yolda gidip geliyordur böyle. İlla ki bir sıkıntıyla karşılaşıyorsun. Bak şimdi bu buraya kıracak, beni sıkıştıracak mesela bariyerlere. Tamam mı? Bakmıyor bile. Bakmak zorunda mı? Değil. Çünkü yani buradan aracın, yani bir araç geçeceğini düşünmüyor. Hele bir de İstanbul'a yabancıysa. Korkularını nasıl yenersin? Ya ben de ilk yıllar önce başladığımda motor sürmeye korkuyordum. Korku nasıl yeniliyor? Zamanla. Kullana kullana bu aleti korkularını yeniyorsun. Araçta da öyle değil miydi araba kullananlar aranızda? Yani ilk arabaya bindiğiniz zamanı hatırlayın.
Aynı yani. Motoru daha sık kullanmalısın. Fırsat buldukça kullan. Göreceksin ki alışacaksın. Motorunu tanıyacaksın. Neler yapabildiğini göreceksin. Senin tekniğin, taktiğin gelişecek. Trafiği okuyabileceksin artık. Benden bugünlük bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Hoşça kalın.